Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Benks markasının arabalar için tasarlamış olduğu telefon tutucuyu tanıtacağım. Telefon tutucular arabası olan herkesin olmazsa olmazıdır. Kaliteli plastikten üretilmiştir. Ağırlığı ise oldukça hafiftir. Klipsleri mandal yardımı ile açıp kapatabilirsiniz ve aracınızda istediğiniz yere yerleştirebilirsiniz. Başlıktaki vida sayesinde tutucuyu istediğiniz açıda konumlandırabilirsiniz. Tutucular silikondan yapılmıştır ve ayarlanabilen yaylı sistem sayesinde telefonunuzu güvenle kavrar. Klipslerin iç tarafında bulunan silikon sayesinde en zorlu koşullarda bile oynama yapmaz. Benks marka telefon tutucu ile aracınız içinde cihazınızı güvenle sabitleyebilirsiniz.